Merhabalar arkadaşlar. Bolluk, bereket çalışmamızın 23. günündeyiz. Hazırsanız başlayabiliriz. Rahatsız edilemeyeceğiniz bir yerde, dik pozisyonda, oturur pozisyonda meditasyonumuzu yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Oturur pozisyonuna geçiyoruz. Sırtımız dik. Bütün vücudumuz rahat. Burnumuzdan derin nefesler alarak başlayacağız arkadaşlar. Gözlerimizi kapatıyoruz. Niyetimizi yapıyoruz. Bolluk ve bereket üzerine düşünmeye niyet ediyoruz. Burnumuzdan derin nefes alalım. Ağzımızdan yavaşça verelim. Derin bir nefes daha alıyoruz. Ağzımızdan yavaşça veriyoruz. Derin nefes almaya devam ederken vücudunuzda ayaklarınızdan başlayarak yukarıya doğru ilerleyen derin bir rahatlama, gevşeme hissi oluşuyor. Ayaklarınız rahatlıyor. Tabanlarınız rahatlıyor. Ayak tabanlarınız rahatlıyor, gevşiyor. Ayak parmaklarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Topuklarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Ayak bilekleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Alt baldırlarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Dizleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Üst baldırlarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Oturma kemikleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Kalçanız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Omurganız boyunca sırtınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Omzunuz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Kollarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Dirsekleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Her nefeste biraz daha gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. El bilekleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz.
Parmaklarınız gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Elleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Boynunuz gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Çene kaslarınız gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Yüz kaslarınız gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Alın kaslarınız gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Saç dipleriniz gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Tüm bedeniniz gevşek ve rahatsınız. Nefesinizi takip ediyorsunuz. Zihninizde sadece derin bir rahatlama duygusu var. Zihniniz nefesinizi takip ediyor. Derin bir nefes daha alıyoruz. Şimdi özümüze sesleniyoruz. Şimdi bütün bireyselleşmiş ben düşüncelerini iptal ediyorum ve öz olarak bütünüme yöneliyorum. Cümleyi tekrar ediyoruz ve üzerine düşünüyoruz. Anlıyoruz. İdrak ediyoruz. Şimdi bütün bireyselleşmiş ben düşüncelerini iptal ediyorum ve öz olarak bütünüme yöneliyorum. Şimdi bütün bireyselleşmiş ben düşüncelerini iptal ediyorum ve öz olarak bütünüme yöneliyorum. Egomun beni şöyle yönettiğini hatırlıyorum. Bunu yapacağım. Buna karar verdim. Bunu istemiyorum. Bunu istiyorum. Bu ve benzeri söylemler daha fazla azaba yönelten zihin oyunları. Çünkü bunlar beni kendi gerçeğimden ayırıyor. Bu nedenle ben şimdi bütün ihtiyaçlarımı karşılayan özüme tam bir güvenle dönüyorum. Ben şimdi bütün ihtiyaçlarımı karşılayan özüme tam bir güvenle dönüyorum.
Ben şimdi bütün ihtiyaçlarımı karşılayan özüme tam bir güvenle dönüyorum. Özümün hiçbir şeye ihtiyacı yok. Özümün hiçbir şeye ihtiyacı yok. Özümün hiçbir şeye ihtiyacı yok. Tüm evren benim içimde. Tüm evren benim içimde. Tüm evren benim içimde. Görünen her şey benden bir yansıma ve sanal. Görünen her şey benden bir yansıma ve sanal. Görünen her şey benden bir yansıma ve sanal. Ben özüme tam bir güvenle döndüm. Özümün hiçbir şeye ihtiyacı yok. Tüm evren benim içimde. Görünen her şey benden bir yansıma ve sanal. Bu cümleler özümle aramdaki bağı kuvvetlendiriyor. Derin bir nefes alıp hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere.